Merhabalar gençler, bu dersimizin konusu rasyonel sayılarla çarpma ve bölme. Önce içeriğimizde neler var şöyle bir göz atalım. Önce biz rasyonel sayılarla çarpmayla başlayacağız. Daha sonra çarpma işleminin özellikleri var, onları inceleyeceğiz. En sonunda rasyonel sayılarla bölme yapacağız. Bir çarpma konusunu ve bölme konusunu aslında geçen sene de görmüştük. Bu seneden farkı neymiş gelin görelim. Evet, geçen sene biz rasyonel sayıları, daha doğrusu kesirleri birbiriyle çarparken ne yapıyorduk? Ya çok basitti. Payla pay birbiriyle çarpılıp bunları birbiriyle çarpıyoruz ve pay kısmına yazıyorduk. Aynı şeyi bunun için de geçerli. Payda ile paydayı geliyorduk. Ya eşit olmasına gerek yok. Çarp buraya yaz. Yani çok basitti. Payla payı çarpıyorduk. Paydayla paydayı çarpıyorduk. Çok basit bir şekilde yapıyorduk. Peki hocam bu seneden farkı ne? Ya bu seneden farkı artık rasyonel sayılar olduğu için negatif olanlar da vardır. Sayımızın eğer ikisi de aynı işaretli ise pozitif olarak çarpılır sonuç. Ama zıt işaretli ise negatif olarak sonuç bulunur demiştik. Bunu tam sayılarda görmüştük. Aslında bu bir tam sayı kuralıdır. Tam sayılarda işlediğimiz kuralın aynısını burada da değerlendireceğiz. Şimdi öncelikle şuradaki işleme gelirsek ne yapıyoruz? Öncelikle işaret çarpıyoruz arkadaşlar. Artı ile eksi çarptığımızda eksi sonucunu buluyoruz ve kesir çizgimizi çiziyoruz. Sonra payları çarpıyoruz. 6. Paydayı çarpıyoruz. 5 kere 7'de 35 cevabını buluyoruz. Tabii ki burada değerlendirme yapmamız lazım. Bunlar sadeleşiyor mu diye kontrol ediyoruz. 6 ve 35'i bölen hiçbir sayı olmadığı için bu şekilde kalır diyoruz. Sadeleşseydi devam ettirecektik. Buraya gelelim. Eksi ile eksi çarpıldığı zaman aynı işaretli oldukları için hemen kontrol ediyoruz. Artı cevabını bulacağını biliyoruz ve kesir çizgimizi çiziyoruz. 3 ile 1 çarptığımızda 3, 5 kere 4 çarptığımızda da 20. 3 ile 20'yi aynı anda ortak bir sayı olmadığı için bölen biz bu şekilde sadeleştirmeden bu cevabı buluyoruz. Aslında çok basit demiştik. Payla pay çarpılır, payda ile payda. Tek farkı nedir? İşaretler. İşaretleri de tam sayılarda öğrenmiştik. Öğrenmeyen varsa hemen geri dönüp o videoyu da izleyebilir. Çarpma işleminin geçen seneden kalma birkaç özelliği vardır. Gelin bir de onlara bakalım. Şimdi ne diyor bize? Tam sayılı kesirler çarpma yaparken mutlaka bileşik hale çevrilerek yapılır diyor. Bunları bileşik hale çevirdiğimizde 4 kere 1 4, 3 ile topladığımızda 7 bölü 4 şeklinde yazılıyordu. Çarpı aynı şeyi bunu da bileşik hale çevirdiğimizde eksiyi unutmuyoruz. Eksi 5 kere 1 5, 4 ile topladığımızda 9 bölü 5 şeklinde yazabiliyorduk. Bunları birbiriyle çarpalım. Öncelikle ne demiştik? İşaretler çarpılır. İşaretler çarptığımızda eksi cevabını buluyoruz. Kesir çizgimizi çiziyoruz. 7 kere 9 63 cevabını bulduk. 4 kere 5 ile 20 cevabını buluyoruz. 63 ve 20'nin ortak olarak hiçbir böleni olmadığı için bunu da sadeleştiremiyoruz. Bu şekilde yazıyoruz diyoruz. Şimdi bunu bir de gelin siz uygulayın. Sorularımıza şöyle bakarsak mutlaka bunları bileşik hale çevirmemiz lazım. Bileşik hale çevirdiğimizde burası 5 bölü 3 cevabını buluruz. Burası ise 5 kere 1 5, 1 ile topladığımızda 6 eksi 6 bölü 5 cevabını buluruz. Şimdi çarpma yaparken öncelikle mutlaka işaretleri çarpıyoruz. Eksiyi yazıyoruz ve kesir çizgimizi çizdik. 6 kere 5 30, 3 kere 5'te 15 cevabını bulduk. Tabii bunları kontrol etmemiz lazım. Pay ve paydayı aynı anda aynı sayıya bölmemiz lazım. 3'e bölünebilir 30 ve 15. 5'e de bölünebilir. Hatta 15'e bölünebilir. Direkt 15'e bölüyorum. 15'e böldüğümde 2 bölü 1 cevabını buldum. Eksi 2 bölü 1. Her tam sayının altında 1 yazar demiştik. O zaman aynı zamanda silebiliriz. O zaman bunu biz eksi 2 tam şeklinde bulabiliriz arkadaşlar. Alttaki soruya geliyorum. Alttaki soruda mutlaka buraya baktığımızda toplama var, çarpma var. Sen hemen gelip bu toplamayı yaparsan yanlış yaparsın. İşlem önceliği neydi? Önce üst sayı yapılırdı. Daha sonra parantez içinde yaparım. Daha sonra çarpma bölme sıraya göre izlerim. En sonda toplama ve çıkarma kalır. Şimdi burada da o zaman çarpmanın daha önceliği vardır. Ne yapıyoruz? Önce bu çarpma yapıyoruz. Çarpma yapabilmek için öncelikle şuradaki tam sayılı kesri bileşik hale çevirmemiz lazım. Eksi 5 bölü 4 cevabını buluyoruz. Burayı çarpacağız işte. Eksi 1 bölü 5 ile. Ne yapıyoruz? Buradaki önce işaretleri çarpıyoruz. Eksi ile eksi çarptığımızda artı cevabını bulduk. 5 kere 1 5, 5 kere 4 de 20 cevabını buluyoruz. İsteyen bunu sadeleştirebilir ama sadeleştirmeyelim çünkü toplamada bizim işimize yarayacak. Sadeleştirebilirsin. Hani böyle bir kısıtlama yok. Ne yapıyoruz? 2 bölü 5'i yazıyoruz. 2 bölü 5'imiz burada. Artı neyle toplanacak? Artı 5 bölü 20 ile toplanacak arkadaşlar. Buradaki paydalar eşit olmadığı için hatırlayın geçen dersimizde eşitleyebilmemiz gerekiyordu. 4 ile genişlettiğimde 2 ile 4 ile genişlettiğimde 2 ile çarptığımızda 8 bölü 20 cevabını buluruz. Burası da 5 bölü 20 cevabını zaten biliyorduk. Şimdi bu toplamanın işleminin sonucu nedir? Çok basittir. Payların ikisi de birbiriyle aynı işaretli olduğu için sayıca birbiriyle toplanır. 13 bölü 20 cevabımızı bulduk. Şimdi biz karışık işlemleri de çözdük. Şimdi ne yapıyoruz? Bazı bilgilerimize devam ediyoruz arkadaşlar. O bilgiler de bize önemli ayrıntılar verecek. Bir bakalım. Bilgimize ne diyor? Çarpma yaparken çapraz sadeleştirme yapabiliriz diyor. Ne demek istiyor? Aslında geçen seneden hatırlamamız lazım. Kesirler konusunda da görmüştük arkadaşlar. Biz bunu ona geçmeden önce ya uzun uzun bir yapmaya çalışalım. Ne kadar kolaylık olduğunu öğrenmek için. 22 bölü 15 ile eksi 3 bölü 11'i çarptığımızda zıt işaretli oldukları için eksi olur. 3 ile 22 çarptığımızda 66, 15 11 çarptığımızda 165 cevabını buluruz. Peki pay ve paydayı aynı anda aynı sayıya bölebilir miyiz? Sadeleşebilir mi? Evet. İkisini de 3'e bölebiliriz. 3'e böldüğümüzde 22, 3'e böldüğümüzde 55 cevabını buluruz. Şimdi hala bölünebilir mi? Evet arkadaşlar. Bunlar ikisi de 11'e bölünebilir. 11'e böldüğümüzde 2, 11'e böldüğümüzde 5 cevabını buluruz. Tek tek yazmaya gerek yok. Buradan anlayabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Eksi 2 bölü 5 cevabını bulduk. En sade hali budur. Peki böyle büyük sayılarla uğraşacağımızda daha kolay bir yolu var mı? Evet, çapraz sadeleştirme yolu var. Nasıl yaparız? Aynı soruyu getirdik şöyle. 22 ve altında burada ortak böleni olan bir sayı var. Evet, 11. 11 ile böldüğümüzde, yani 11 ile sadeleştirdiğimizde aynı anda bölen sayı 11'dir. 11 11'e böldüğümüzde 1. 22 11'e böldüğümüzde 2 cevabını buluruz. 3 ve 15 bunların arasında da bir sadeleştirme görülebilir. İkisini aynı anda bölen sayı 3 vardır. 3'ü 3'e böldüğümüzde 1, 15'i 3'e böldüğümüzde 5 cevabını buluruz. Şimdi kalan sayılar neler? 2 bölü 5, eksi 1 bölü 1. Şimdi bunları çarpabiliriz artık. Önce işaret çarpıyorum. Eksiyi koydum. 2 ile kalan buradaki 2 ile buradaki 1'i çarptığımızda 2, 5 ile buradaki 1 çarptığımızda da 5 cevabını bulduk. Hiç çarpma yapmadan bu şekilde aynı sonucu elde ettim arkadaşlar. Görüyor muyuz?
İşte çapraz sadeleştirme bizim işimizi kolaylaştıran bir yoldur. Çok büyük sayılarla uğraşmayız. Şimdi bununla uygulayalım bir tane de. Şimdi önce işaretimizi şöyle bir yazalım. Ne olur ne olmaz. Artı yazdım, kesir çizimi çizdim. Sadeleştirmeyi şimdi geçiyorum. 12'yi aşağıdan herhangi bir sayıyla sadeleştirebilir miyim? 25 olmaz ama 18'de olur. 18'e sadeleştirdiğimde 12 ve 18'i aynı anda bölebilirim. Kaça? 6'ya. 6'ya böldüğümde 2, 6'ya böldüğümde 3 cevabını bulurum. Şimdi bunları yazdım. Şimdi 22 ve 25 ve 15'i deniyorum. Bunları da aynı anda bölen 5 vardır. 5'e böldüm 5. Burayı 5'e böldüm 3 cevabını buldum. İşaretleri ben çarpmıştım zaten, yazmıştım. Kalan sayıları yazıyorum. 2 ile 3 çarptığımızda 6, 5 ile 3'ü çarptığımızda 15 cevabını buluruz. Hala sadeleşebilir mi? Evet. Aslında burada da yapabilirdik ama burası çok fazla çizik olmasın, karışmasın diye devam ettiriyorum. 6 ve 15'i bölen 3 vardır. 3'e böldüğümde ikisini de 2, burayı 3'e böldüğümde de 5 cevabını bulurum. Yani asıl cevabımız 2 bölü 5 cevabını buradan da elde ediyoruz arkadaşlar. İşte bunu bir de uygulama örneğiyle görelim. Siz yapmaya çalışın. Evet, sorumuza baktığımızda sorumuzu öncelikle çarpma yapmak için ne yapıyorduk? Bunları bileşik hale çevirmemiz gerekiyordu. Bileşik hale çevirelim. 9 kere 1 9 1 atladığımızda 10 bölü 9 cevabını buluruz. Buradaki sayıyı hiçbir şekilde değiştirmedik. 4 bölü 15 yazıyoruz. Burada 6 tam sayısını gördüğünde bunun altında gizli bir vardır. Sadeleştirmede işimize yarayacak. Şimdi arkadaşlar buradaki sayıların her birini yan yana çarptığımızda çok çok büyük sayılarla uğraşmamız gerekecek. Onun yerine ne yapalım? Çaprazında var mı acaba sadeleşebilecek, ona bakalım. Şimdi 10 ile 15'i bir deneyelim. O zaman ikisini aynı anda bölen sayı 5 vardır. 5'e böldüğümüzde 2, 5'e böldüğümüzde 3 cevabını buluruz. Şimdi başka var mı diye deniyoruz. Ya 9'u aşağıdaki 9'u yukarıdaki herhangi bir sayıyla sadeleştirebilir miyim? Evet. Neyle sadeleştirebilirim? 6 ile. Aynı anda bölen sayı vardır 3. 3'e böldüğümüzde 3, 6'yı 3'e böldüğümüzde 2 cevabını buluruz. Şimdi arkadaşlar gelin buradaki kalan sayıları şöyle bir çarpalım. Artıyı önce işaret. Artı eksi ile çarptım. Eksi eksi artı ile çarptım. Yine eksi cevabını buluruz. Kesir çizgimizi çiziyoruz. 2 ile 4'ü çarptım 8. 8'i 2 ile çarptım 16 bölü 3 kere 3 de 9. 1'i hiç zaten değiştirmiyor. 16 bölü 9 cevabına ulaştık. Cevabımız eksi 16 bölü 9'dur. Biz bunları çarpsaydık eğer çok çok büyük sayılarla uğraşacaktık. Ne yapıyoruz? Altında varsa sadeleştirme onları uyguluyoruz arkadaşlar. Çarpma işleminin ne kadar kolay olduğunu gördün. Şimdi bunların çarpma işleminin birkaç özelliği var. O özelliklere bir geçelim. Özellikleri. Şimdi arkadaşlar özelliklerin aynısını biz aslında tam sayılar konusunda da görmüştük. Tam sayıların çarpma konusunda da bunları işlemiştik. Aynısı burada da geçerlidir. Neler vardır? Değişme özelliği. Ya değişme özelliği nedir? İki tane sayımız var. Rasyonel sayımız birbiriyle çarpılmış. Ya bunlar yer değiştirirse de sonuç değişmez diyor. 2 bölü 3 öne gelmiş. 1 bölü 5 arkaya gelmiş. Yani hiçbir şekilde yerini etkilemez. Yerinde ne olursa olsun yeter ki çarp diyor, bitir diyor. Etkisiz eleman nedir? Ya etkisiz eleman şudur, 1'dir. 1 arkadaşlar bir sayı rasyonel sayılarda etkisiz elemandır. Ne ile çarpılırsa çarpılsın hiçbir şekilde etki edemez. 2 bölü 5 şeklinde hala çarpmada sonucumuzu etkilemez. Ne ile çarparsanız negatif de olsa pozitif de olsa sonucu etkilemez arkadaşlar.
Eksi 1 değil arkadaşlar. 1 etkisiz elemandır. Artı 1. Şimdi birleşme özelliği, hatta buraya da yazalım. Artı 1 şeklinde not edebilirsin. Birleşme özelliği nedir? Ya birleşme özelliği aslında bir değişme özelliğine bir benzer bir şeydir. Demek istiyor ki ya 2'den fazla, yani 3 tane çarpma varsa, ama çarpma olması lazım. Buradaki 3 tane çarpma olduğunda hangi ikisini önce yaptığını fark etmez. Ya bir dedi ki hocam ben böyle üçlü çarpma varsa ben önce ilk ikisini çarparım. Çıkan sonucu giderim 1 bölü 5'e çarparım. Başka bir de dedi ki aynı sayılar verilmişse ya ben dedi sondan başlamayı seviyorum. Son ikisini çarparım. Çarptıktan sonra giderim öndeki 1 bölü 2 ile çarparım. İşte burada hangi ikisini çarptığının hiçbir önemi yoktur. Bunu demek istiyor. Ters eleman özelliği. Ters eleman özelliği şudur. Çarpma işleminin ters elemanı tepe taklak ettiğimiz bir şekildedir. Yani işaretini değiştirmez. Burayı 5'i yukarıya 1 de aşağıya getirecek şekilde yazılır. Aynısını aşağıda da deniyoruz. 5 bölü 6'nın tersini sorarsa paydayı paya, payı da paydaya yazıyoruz. 6 bölü 5 şeklinde ters çeviriyoruz. Ondalık sayıyı nasıl yapacağız? 7 bölü 0 mı? Hayır arkadaşlar. Önce bunu rasyonel hale getiriyoruz. 7 bölü 10. Şimdi bunu ters çeviriyoruz. 10 bölü 7 şeklinde tersini çevirmiş oluyoruz. İşte bu da önemli bir ayrıntıdır. Yazmanda fayda vardır. Özelliklerimiz bitti mi? Hayır. Bir tane daha özelliğimiz var. O özelliği de şu şekilde işleyeceğiz. Evet, son özelliğimiz çarpma işleminin dağılma özelliği vardır. Neyin üzerine dağılma özelliği? Toplama ve çıkarma üzerinde bir dağılma özelliği vardır. Örneğin parantez içinde bu şekilde bir toplama işlemi verilmişse, dışarıda çarpma varsa buradaki çarpmayı içeriye teker teker dağıtabiliriz. Aslında kolay bir yol değildir. Kısaltma değildir. Aslında aksine uzatma bir yoldur. Ama yine de öğrenmemize fayda vardır. Dışarıdaki bir sayıyı içeriye dağıttığımızda 2 bölü 3'ü biz içerideki o sayıyla teker teker çarparak da yapabiliriz. Yani 2 bölü 3'ü 1 bölü 2 ile çarpabiliriz. Ve daha sonra gideriz. Aynı 2 bölü 3'ü içerideki 3 bölü 4 ile de çarpabiliriz. Ve çarpma sonuçlarını gidip birbiriyle toplarız. Ya bu özellik aslında kısaltan bir özellik değildir. Sadece bilmenize fayda vardır. Dağılma özelliği vardır diye not ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğümüz tüm özelliklerin arasında örnek olarak çözecek olursak bir tane örnek. Örneğimiz şu şekilde. Ya çarpma işleminin tersi eleman özelliği. Buradaki iki tane sayı vermiş. 1 tam 1 bölü 9. Ya bunları bölebilmemiz için önce biz bunları bileşik hale çevirmemiz lazım. 10 bölü 9 demek istiyor. 10 bölü 9'un ya da buradaki rasyonel sayıya çevirmemiz lazım kesirli olarak 15 bölü 10'un. Buradaki sayıların çarpma işlemine göre tersi. Biz bunun çarpma işlemine göre tersini aldığında tamamen ters çeviriyoruz. 9 bölü 10 şeklinde alıyoruz. Yani tersini bulduk. Bunun da tersini alıyoruz. 10 bölü 5 şeklinde yazıyoruz. 15 şeklinde. Şimdi bunları diyor ki birbiriyle çarp diyor. 9 bölü 10'u getiriyoruz buraya. Daha sonra aynısını 10 bölü 15'i de buraya yazıyoruz. Şimdi bu çarpma işleminin kolay özelliği neydi? Çapraz sadeleştirme yapabilirdik. Çapraz olarak 10 ve 10 karşılıklı olarak birbirini götürdü. Ne oldu? Götürdüğünde 0 olmaz arkadaşlar. 1 olur. 1 yazıyoruz. 9 ile çaprazındaki 15 sadeleşebilir mi? Evet. 3'e böldüğümde 3, 15'i 3'e böldüğümde 5 cevabını buluruz. Şimdi kalan sayıları çarpıyorum. 3 kere 1 3'tür. 5 kere 1 de 5'tir. 3 bölü 5 cevabını bulduk. Yani A ile B'nin çarpımı 3 bölü 5'tir diyoruz. En sade halde budur. Bu uygulamada yaptıktan sonra çarpma işleminin genelini kapsayacak şekilde bir tane kitap sorusu çözelim.
Sorumuza ne diyor? Aşağıdaki çocuk havuzu dakikada 15 bölü 2 litre ve 5 tam 1 bölü 3 litre su akıtan iki tane musluk tarafından doldurulacaktır. Buna göre 18 dakikada ne kadar su doldurur diyor. 1 dakikada ne kadar doldurur, toplam ne kadar akıtır ona bakalım. Yani bunları birbirine toplayalım. 15 bölü 2 ile artı buradakini toplayacağız ama ben bunu bileşik hale çevirmem lazım. 5 kere 3 15 1 ile topladığımızda 16, 16 bölü 3 şeklinde topluyoruz. Peki paydalar eşit değil, ne yapıyoruz? Paydaları genişleterek eşitliyoruz. 3 ile ve 2 ile genişleterek 6'da eşitleyebiliriz. Pardon. 6 yazdım, 2 ile genişletiyorum. Evet, çarptığımız zaman ne yapıyor? 45 bölü 6 artı 2 ile genişlettiğimizde de 32 bölü 6 şeklinde yazıyoruz. Peki paydalar aynıysa payları ne yapıyoruz? Topluyorduk demiştik. 77 bölü 6 litre 1 dakikada akıtılan su toplam. Şimdi bunu diyor ki 18 dakikayla çarp. 18 dakikayla geliyorum çarpıyorum. 18 çarpı diyorum ama 18'in paydasında 1 olarak yazarsam daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Bu 77 bölü 6. Şimdi buradan çarptığımızda ya çok büyük sayılar olur hocam 18 77. Ya ne yapıyorsun? Çapraz sadeleştiriyorsun. Öğrenmiştik daha önce. 6'ya böldüğümde 1, 6'ya böldüğümde 3 sonucuna ulaşırım. Şimdi işte çarpma yapıyorum. 3 ile 77'yi çarptığımda 231 bölü 1 ile 1 çarptığımda da 1'dir. İşte o paydadaki 1 yazılmaz demiştik. 231 litre su akıtır diyoruz arkadaşlar. Toplam 231 litrelik su cevabımızı bulacağız. Şimdi biz çarpma işlemini öğrendik. Ne yaptık daha sonra? Özelliklerini öğrendik. Artık çarpma işlemini yapabileceğinizi düşünüyorum. Bölme işlemine geçmemiz lazım. Bakalım bölme nasıl yapılıyor ona görelim. Bölme işlemi arkadaşlar, bölme işlemine geçmeden önce şöyle basit bir soruyla başlayalım. 3 tane ekmeğin içinde kaç tane 1 bölü 2 ekmek vardır? Ya bir çokluğun içinde başka bir çokluk arıyorsak bölme işlemini kullanırız. Yani 3 bölü 1 bölü 2. Bir çokluğun içinde başka bir çokluk arıyoruz. Şimdi ne demektir bu? Şöyle basit şekilde yaparsak, her ekmeği 2'ye bölersek kaç tane vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplam kaç tane çeyrek ekmek, yarım ekmek vardır? 6 tane ekmek vardır deriz. 6 tane yarım ekmek. 3 tane ekmeğin arasında 1 bölü 2 ekmek. 6 tanedir diyoruz. Peki 2 ekmekte kaç tane 1 bölü 4 ekmek vardır? Şimdi bu da aynı şekilde bir çokluğun arasında içinde başka bir çokluk arıyorsak biz bölme işlemini kullanırız. Peki bunu uygulamaya gelirsek ya ekmekleri 4'e böldüğümüzde kaç tane acaba çeyrek ekmek vardır? Şöyle bir göz atalım. 5, 6, 7, 8. Ya toplam bizim 8 tane demek ki çeyrek ekmeğimiz vardır. Şimdi dikkat ettiğimizde ters bir hal var. Ters bir durum var. Yani alttakiyle çarpmış gibi bir durum var. Aslında bölme işleminin mantığı da odur. Bölmenin aslında kendine göre bir kuralı yoktur. Ne yapar? Ters çevirir. İkinci sayıyı ters çevirir, çarptırır. Yani çarpmanın üzerinden gider. Yani bölmeyi ters çevir, çarpma, sayıyı da ters çevir. Yani ikisini de ters çeviriyoruz. O zaman şu örneği de aynı rasyonel sayı uygularsak, birinci sayımız aynen durur, 3 bölü 4'ün arasında 2 bölü 3 arıyorsak ikinci sayıyı tepe taklak ediyoruz, 3 bölü 2 ile çarpıyoruz. Şimdi burada eğer çapraz sadeleştirme varsa bu durumda bak bölmede yok. Bölmede herhangi bir şu 3 ile 3 böyle bir durum yok. Ne yapıyoruz? Çarpmadan sonra çapraz sadeleştirme yaparız. Çarpmada bir çapraz sadeleştirme göreceğiz. Var mı? Çaprazında herhangi bir sadeleştirme yok. O zaman normal çarpıyoruz. 9 bölü 8 şeklinde yazıyoruz. Sonucu da sadeleştirmediğimizi görüyoruz. O zaman bizim sonucumuz 9 bölü 8'dir diyoruz. Çok kolaydır. İkinciyi ters çevirerek çarpıyoruz diyoruz. Bölme işleminin kuralı budur arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. Hemen gelelim sizlere örnek soralım.
Soruların çözümü şu şekildedir. Birinci sayı aynen yazılır 2 bölü 3. İkinci sayıyı ters çevireceğiz, çarpacağız. Yani bölmeyi ters çevirdim. Çarpma sayıyı da ters çeviriyorum. Eksi 5 bölü 3. Buradaki eksi istediğin yere gelebilir. Ortaya, yukarıya ya da aşağıya gelebilir. Önemli değil. Çapraz sadeleştirme var mı diye bakıyorum. Maalesef yok. Ne yapıyoruz o zaman? Eksi ile artıyı çarptığımızda eksi sonucunu buluyoruz. 5 kere 2 10. 3 kere 3 de 9 cevabını bulduk. İsteyen bunu bileşik halde, tam sayılı halde çevirebilir. Aşağıdaki örneği yapabilmek için öncelikle mutlaka bileşik hale çevirmemiz gerekecek. Eksiyi unutmuyoruz. Eksi 6 bölü 5 cevabını bulduk. Bölü, hala bölmedeyim daha, sadece yaptığım şey bileşik hale çevirmek. 5 bölü 4 şeklinde de yazıyorum. Şimdi başlıyoruz ona. Birinci sayıyı aynen yazıyoruz. 6 bölü eksi 6 bölü 5 çarpı, bunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Ters çevirdiğimizde eksi 4 bölü 5 şeklinde yazıyoruz. Şimdi varsa çapraz sadeleştirme tabii ki yapacağız ama maalesef burada da yok. Ne yapıyoruz? Eksi ile eksi aynı işaretler çarpımında artı 4 ile 6'yı çarptım 24 bölü 25 şeklinde yazıyorum. Cevabımız artı 24 bölü 25. Bu artı yazılmaya da bilir arkadaşlar. İşte aslında gördüğünüz gibi bölme işlemi çok da zor bir konu değil. Sadece ikinci sayının ters çevireceğimizi bilmemiz gerekiyor. Tabii bazı ayrıntılar var. Gelin o ayrıntılara bir değinelim. Önemli uyarılarımız mutlaka diyor ondalık sayıları rasyonel hale çevireceksin. O şekilde böleceksin. İşlem önceliğine dikkat edeceksin. Çapraz sadeleştirmeyi de unutmayacaksın en son. Şimdi arkadaşlar buradaki örneğe baktığımızda burada işlem önceliği bizim için önemlidir. Ne yapıyoruz? Önce toplamayı gidip de bu toplamayı yaparsan hata yaparsın. Ne yapıyorsun? Önce şu bölmeyi yapacaksın. Şu bölmeyi yaparsak birinci sayı 4 bölü 5 arkadaşlar aynen yazılır. İkinci sayıyı ters çevireceğim ama ters çevirecek bir şey yokmuş gibi görünebilir. Bunun altında 1 vardır. 1 bölü 1'i ters çevirdiğimizde 1 bölü 4 şeklinde yazılır. Şimdi burada biz istersek çarparız ya da çapraz sadeleştirme yapabiliriz. Ne yaparız? Çaprazındaki 4 buradaki 4'ü götürür. Demek ki bu bölme işleminin sonucu 1 bölü 5 şeklinde yazılır. Şimdi biz bunu bulduk. Şu anda ne yapacağız artık sırada işlemle? Toplama işlemi. Toplama işlemini hemen uyguluyorum. Bu ondalıklı sayıyı gelip burada bir rasyonel hale getirdiğimizde 3 bölü 10 şeklinde yazarsak artı ikinci sayımızı biz bulmuştuk 1 bölü 5 şeklinde. Bu toplama işlemini çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Tabii ki paydalarını eşleyerek yapabiliriz. 2 ile genişlettiğimde burası 2 bölü 10 olur. 2 bölü 10 ile gelip 3 bölü 10 toplandığı zaman da sonucumuz 5 bölü 10 cevabını buluruz. Bitmedi. Ne yapıyoruz? Sadeleştiriyoruz. 5 ve 10'u aynı anda aynı sayıya böldüğümüzde 5'e böldüğümüzde 1 bölü 2 cevabını buluruz. Cevabımız 1 bölü 2'dir diyoruz. Tüm üçlü işlemin sonucudur arkadaşlar. Bu ayrıntıları da öğrendiğimize göre bunu bir soruyla uygulayalım hemen. Sorumuza ne diyor? Üçgenin alanı taban uzunluğuyla o tabana ait yüksekliğin çarpılıp 2'ye bölünmesiyle bulunur. Yani tabanla yükseklik çarpacaksın, 2'ye böleceksin. Bunu 5. sınıftan beri biliyorsun. Ve sorumuza diyor ki üçgen biçimindeki oyun alanı çim kaplayacak Tolga Bey ne kadar çime ihtiyaç vardır? Yani kısaca diyor ki bunun alanı nedir? Onu hesapla diyor. Hemen bunları birbirine çarpıp 2'ye böleceğiz. Biz bu çarpma işlemini yapabilmemiz için mutlaka bileşik hale çevirmemiz lazım. Bileşik hale çevirdiğimizde 5 bölü 2'yi buluruz. Bunu bileşik hale çevirdiğimizde de 5 bölü 4 cevabını buluruz. Şimdi biz bunları çarparsak 5 bölü 4 ile gidip bak tabanla yüksekliği çarpıyorum. 5 bölü 2'yi birbiriyle çarpacağım.
Çıkan sonucu daha sonra gidip bölme yapacağım. Yani bunu bulduktan sonra 2'ye böleceğim arkadaşlar. Bu çarpma yaptığımızda çapraz sadeleştirme var mı? Bakıyorum yok. 5 kere 5 25'tir. Hemen şu alt tarafa 25'i yazıyorum. 25 bölü 8. Daha sonra bunu gidip 2'ye böleceğim arkadaşlar. 2'ye bölme nasıl yapılıyordu? Bölme işlemi hemen ikincisini ters çevirerek yapabilirsin demiştik. Birinci sayıyı aynen yazıyorum. 25 bölü 8. İkinci sayıyı ters çevireceğim. Bunu nasıl ters çevireceğim hocam? Ya az önce de söyledik. Bunun paydasında 1 vardır arkadaşlar. Ters çevirdiğinde 1 bölü 2 şeklinde yazılır. Şimdi çapraz sadeleştirme var mı? Hala her seferinde kontrol ediyorum. Yok. O zaman ne yapıyorum? 25 bölü 16 cevabını buluyorum. Cevabımız 25 bölü 16'dır. Yani D şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Şimdi çarpma işlemini gördük, bölme işlemini gördük. Bununla ilgili ayrıntılarını ve özelliklerini gördük. Ya bunların hepsini kapsayacak şekilde şöyle bir kitap sorusu soralım. Evet, burada hem çarpma hem de bölmenin olduğu bir örnek görüyoruz. A ve B sayılarını ayrı ayrı hesaplayıp çıkan sonuçları birbirine çarpmamızı istiyor. Devirli sayıları da görüyoruz. Onları da bir hatırlamamız lazım. Öncelikle ondalık sayı 49 bölü 10 şeklinde yazılıyordu. Bunu biliyorduk. Bölü. Bunu nasıl yazıyorduk? Ya sayımızın aynen yazıyorduk. Devretmeyen sayıyı çıkarıyorduk. Devretmeyen sayı yok, 0. Onu da çıkardığımızda bir şey değişmeyecek. Devreden sayı kadar 9 yazıyorduk. Devretmeyen kadar 0 yazıyorduk ama virgülden sonra maalesef hiç başka sayımız yok. O zaman bu bölme işlemini şu şekilde yapabiliriz. 49 bölü 10. Bunu ters çeviriyoruz. İkinci sayıyı hemen tepe taklak ettik. 9 bölü 7 şeklinde. Çapraz sadeleştirme var mı diye hemen bakıyorum göz ucumla. Evet, çaprazında 49 ile 7'yi birbiriyle bölebilirim. 7'yi 7'ye böldüm 1, 49'u 7'ye böldüğümde 7 sonucuna ulaşırım. 7 kere 9 buradaki 63 cevabını buluruz. Alt tarafta da 10 kere 1 de 10'dur diyoruz. Şimdi 63 bölü 10 bunu bulduk. Şimdi gelelim ikincisine. İkinci soruda nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde devirli sayı var. Hemen 2 bölü bunu 9 şeklinde yazıyoruz. 2 bölü 9 bölü hatta direkt bunu çarpma şeklinde geçirebiliriz. İkinci sayıyı ters çeviriyoruz arkadaşlar. İkinci sayıyı ters çevirdiğimizde 3 bölü 2 şeklinde görürüz. Çapraz sadeleştirme var mı? Bakıyoruz hemen göz ucumuzla. Evet, çaprazında 2 ile 2 birbirini götürdü. 1. Buradaki de var aynı şekilde. Nedir o? 3 ile 9. 3'ü 3'e böldüğümde 1, 9'u 3'e böldüğümde 3 sonucuna ulaşırım. Kalan sayılar 1 çarpı 1 1'dir. 3 kere 1 de 3'tür. 1 bölü 3 cevabını buradan buldum. Şimdi çıkan sonuçlar diyor birbiriyle çarp. 63 bölü 10 çarpı yan taraftaki B'yi de 1 bölü 3 şeklinde yazıyorum. Çarpmada ters çevirme diye bir şey yok. Normal çarpıyoruz. Şimdi çapraz sadeleştirme var mı diye bak. Sadece çarpmada yapabiliriz bunu. Bölmede falan yapamayız. O zaman 63 ile 3 arasında 1 vardır. 3'e böldüğümde 3'ü 1, 63'e böldüğümde de 21 sonucu ulaşırım. Yani cevabımız 21 ile 1'i çarptığımda 21, 10 ile 1 çarptığımda da 10 buluyorum. Şimdi 21 bölü 10'u bakıyorum şıklarda yok. Hemen istiyor ki bizden ondalıklı yaz. Bir tane 0 olduğu için 2 tam onda 1 şeklinde yazılır. Yani D şıkkını bulmuş oluruz arkadaşlar. Adım adım yaptık. Bunları rasyonel hale çevirdik. Daha sonra bölmenin ters çevrildiğini gördük. Ondan sonra da çarptığımızda çapraz sadeleştirme var mı diye kontrol ettik. Var.
Arkadaşlar çapraz sadeleşme sadece çarpmalarda olur. Bölmede çaprazındakilerle sadeleşmez. Bölmeyi ancak ters çevirerek çarpma haline getiririz. O şekilde yaparız. Şimdi bunların hepsini öğrendik. Çarpmayı da bölmeyi de ince ayrıntılarını, ondalıklarını, tam sayılarını hepsini öğrendik. Artık bu dersimizden sonra acaba bir sonraki derste neler işleyeceğiz ona bakalım. Bir sonraki dersimizde çok adımlı işlemler, çok karışık, içinde çarpmanın, bölmenin, toplamanın olduğu çok adımlı işlemler, rasyonel sayıların üsleri, kuvvetlerini işleyeceğiz. En sonunda karışık problemler çözeceğiz. Bu soruları sen kaçırmak istemiyorsan kanalı takip ediyorsun ve arkadaşlarına öneriyorsun. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.